Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren, böyle muazzam bir mecliste birleştiren, hiçbir akrabalık olmamasına rağmen aramızı ısındıran Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam onun edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin, alının, ashabının, tüm sevenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadlarımızdan hakiki aleme irtihal edenlere Rabbi Teala Hazretleri sonsuz dereceler ihsan eylesin. Başımızda bulunanları da başımızdan eksik etmesin. Dostlar, Mesnevi Şerif ruhlara şifa olan dersimiz tüm hızıyla devam etmekte. İnşallah bu akşam fil hikayesini hep beraber böyle yolculuk yapıp göreceğiz. Dostlarım, Hintliler şehire daha önce o insanların, halkın hiç görmediği bir fil getirdiler. Ve onu beklettiler. Tam zifiri karanlıkta çok karanlık bir ahıra koydular ve insanları çağırdılar. Daha önce hiç görmemiş olan o insanların tanıması için onları içeriye aldılar. İnsanlar da akın akın gelip herkes file dokunmaya başladı. Hiç görmemişler ama göz gözü de görmüyor öyle bir ortamda. İlk dokunan kişi filin hortumuna dokundu. Çıktı dışarıya. Dışarıdakiler sorunca, merakla sorunca onlar da hiç görmemişler. İçeriye akın akın girenlerden filin nasıl bir şey olduğunu öğrenmek istiyorlar. Sorunca o hortuma dokunan dedi ki fil bir oluğa benziyor. Muhakkak ki şekli de bir oluk gibidir. Sonraki kulağına dokundu. Şöyle elini götürdü, getirdi. Fili bilirsiniz. Şimdi sosyal medyalar, hiç görmemiş olanlar da internetten, bilgisayardan, televizyondan gördükten sonra nasıl bir şekilde olduğunu biliyor. Görünce de hiç şaşırmıyor. Böyle bir şey değil. Hiç görmemişler. Kulağına dokunan da çıktı dedi ki bu bir yelpazeye benziyor. Ama geniş bir yelpaze. Sonraki ayağını tuttu. Ayağını tutunca baktı ki çok heybetli bir direk gibi duruyor. Yüksek bir direğe benzetti. Ona soranlara da dedi ki fil muhakkak ki bir direk gibidir. Sonraki de sırtını sıvazlayınca dedi ki bu fil bir tahta benziyor. Herkes kendi anladığı gibi insanlara tarif etmeye başladı. Kendi zanlarına göre tarif etmeye başladılar. Hikayede Hazreti Mevlana diyor ki oysa ki onlar bir mum ellerine alsaydılar, içeriye girseydiler muhakkak ki filin nasıl olduğunu görecektiler. Aralarında hiçbir ihtilaf olmayacaktı. Hiçbir tefrika olmayacaktı. Herkes aynı şeyi tarif edecekti. Yani hakikat olanı konuşacaklardı. Bugün de günümüzde baktığımız zaman birçok insan şu ayet şöyledir, şu hadis vardır, şu yoktur, şu sahihtir, şu zayıftır, şunun senedi şöyledir. Herkes kendince yorumlamaya başlıyor. Hazreti Mevlana da diyor ki pirimiz, o mumu bir mürşidi kamil olarak gör. Meselelere kendi aklınla yaklaşma. Kendi zanına göre karar verme. Bugün Türkiye veya dünyada birçok yer bir sürü haberlerle çalkalanıyor.
Küfür asla durmaz dostlarım. Küfür sürekli imanın açığını aramaya çalışır. İman açık aramaz çünkü imanın bir sıkıntısı yok. Geçen derslerimizde demiştik ya, biz o kadar nimetliyiz ki Allah Celle Celaluhu bize hiç tahrif edilmeyecek bir kitap indirdi. Buradan zaten önde başlıyoruz. O kitabı uygulayabileceğimiz, ondan öğrenebileceğimiz çok büyük bir usta gönderdi. Hazreti Muhammed Mustafa'yı. Peygamber Efendimiz bize dedi ki kıyamete kadar sürekli bizim varislerimiz yeryüzünde olacaktır. Onlara tabi olun dedi. Efendimiz alimler benim varislerimdir derken sadece ilmi bakımdan demedi ki. Ahlaki bakımda dedi, hukuk anlamında söyledi. İnsanlara muamelatta, ailesine, eşine, çocuğuna, ticaretine nasıl davranıyor bunları söyledi. Allah dostlarından biri karpuzu yemedi. Sordular niçin yemiyorsunuz? Allah Resulü'nün nasıl yediğini bilmediğimden dolayı dokunamam dedi. Varis bu demektir işte. Allah Resulü, yani hikayemiz bu kadar. Hikayemiz insanların girip fili kendi zanına göre, kendi düşüncesine göre yorumlaması. Bakın ne kadar basit değil mi? Bir mum alıp girseler oranın en zeki insanı olacaklar. En dahi insanı olacaklar. Aslında İman da böyledir. İnsanlar kendi kibirlerinden, kendilerini yeterli gördüklerinden, şu ezemedikleri kaburgalarından dolayı, bir taraflarından dolayı mürşid-i kamile tabi olmuyor. Tabi olmadığı gibi de belirli bir zaman sonra insan böyle put gibi, robot gibi yerinde duramaz dostlarım. Cansız bir manken gibi yerinde duramaz. İmana tevessül etmeyenler muhakkak karşı tarafta yavaştan saf almaya başlarlar. Bu işin ortası yoktur. Ya imandır ya küfürdür. Allah hiçbir ayette demedi ki siz Allah Resulüne tabi olmadınız. Küfürde de işiniz yok. Tamam siz ortada durun. Böyle bir ayet yok. Allah Resulü kendisine zekat veremem ama bütün buyruklarınızı yerine getiririm. Müslüman olayım deyince yıkıl karşımdan dedi ona. Dedi bizim dinimiz böyle bir şey değil ki. Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok ki. Aslında bizim ihtiyacımız olduğundan Allah Resulü bizi çekip çağırıyor, davet ediyor. Bugün de Allah dostları aynen bu tellalların bila teşbih o davula vurduğu gibi bağıra çağıra bizi çağırıyorlar hak yoluna. Şu ahırdaki karanlıktan bizi çıkarmaya çalışıyorlar. Gelin biz o fili gördük. O fille çok işler yaptık. Biz onlara bindik, onları yürüttük, onları doyurduk, besledik, çevirdik. Gelin biz size fili anlatalım. Gelin bizden öğrenin. Bizden öğrendikten sonra gidin anlatın. Aslında bu fildeki mesele içtimai hayattaki meselemizdir. Evimizde, ailemizde, işimizde, ticaretimizde bir problem olduğunda kendi aklımızla halletmeye çalışıyoruz. Oysa ki Allah Resulü, ama biz hesabımıza gelmeyen hiçbir şeyde istişare etmiyoruz. Ne yazık ki. İstişare etmeyip onlara tabi olmamak bu defa nereye götürüyor insanı? Ya eyyühellezine amenu ictenibu kesiren minezzanni inne ba'dezzan. İlâ ahir ayet. Allah diyor ki Celle Celaluhu, ey iman edenler, zannın çoğundan sakının. Onun bazıları yalandır. Hemen bu ayet-i kerimenin tefsiri Mahiyetinde Allah Resulü diyor ki zannın çoğu yalanın ta kendisidir. Allah Resulü ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki zan yapan kişi tecessüs de yapar. Zaten o ayetin devamında ve la tecessesu. Tecessüs ne demek? Yani gizli halleri araştırmak, kurcalamak, bizi hiç ilgilendirmeyen şeyler. Allah Resulü diyor ki tecessüsü doğurur. İçki nasıl ki günahları doğuruyor? Fuhuşu doğuruyor, kumarı doğuruyor, adam katletmeyi doğuruyor. Bir sürü günah içkiden geliyor. Allah Resulü diyor ki zan tecessüsü doğurur en başta. Gizli hallerini araştırmaya başlarsın. Hakkında zan beslediğin kişi. Ondan sonra Allah Resulü diyor ki gıybeti doğurur. Ayet de diyor kardeşinizin etini yemekten tiksinmediniz mi? Fekkerihtumu. Hala tiksinmediniz mi? Ondan sonra kendi kendine ben biliyorum bir karar mekanizması içinde oluşturmaya başlıyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun ki aman Allah'ım ömür boşa gitmiş, günahlar içinde, pislikler içinde ve nihayetinde ne oluyorsun? Bir bakıyorsun ki Allah'a, Resulüne değer verdiğin, arkasında gittiğin, olmazsa olmazım dediğin o kültürüne, anne babanın sana getirdiği o muazzam İslami adetlerden uzaklaştığın gibi bir de ona düşman olmaya başlamışsın. Bugün bir haber çıksın, ben daha bir Müslümanın, iyi bir Müslümanın, kaliteli bir Müslümanın, yüzü münafıklığa dönük olan bir Müslüman değil. Kaliteli bir Müslümanın daha görmedik bir haber çıktığında hemen suçladığını, hemen karşı tarafa saldırdığını. Niçin? Çünkü Maide suresinde Allah diyor ki bir karar verdiğiniz zaman düşmanlarınız da olsa karşıdaki adaletten asla ayrılmayın. Yoksa bir kavmi bozmuş olursunuz. Bir toplumu ifsad etmiş olursunuz. Bakın toplumu ifsad ediyorlar. Niçin? Çünkü Müslümanların açığını arıyorlar ya. En ufak bir olayda, yani olayın doğruluğu, yalan oluşu, uydurma haber midir? Onu Allah bilir, yargı bilir, mahkemeler bilir. Hangi olay olursa olsun. Ama hemen Müslüman ya hemen saldırı. Daha haber bir dakika olmamış çıkalı. Bak bunlar hepsi böylediler. Bunların hiçbirinin bizimle derdi yok. Bunu hiç unutmayın. Bunlar Allah'a saldırıyorlar. Bize saldırarak aslında onunla savaşıyorlar. Peygamber Efendimiz'e dediler ki Allah'a sırt çevir. Biz sana Kabe'nin anahtarlarını verelim. Kabe'nin en güzel kadınlarını seninle evlendirelim. Sana cariye yapalım. Seni bu ülkenin kralı yapalım. Ama la ilahe illallah deme. La ilahe de illallah deme dediler. Allah Resulü ne dedi? Dedi sağ elime güneşi, sola ayı koysalar ben davamdan vazgeçmem. Ama biz davamızdan hemen vazgeçiyoruz. Hemen. Çünkü zan yapıyoruz. Aa diyoruz işte gerçekten öyle ya. Çok mantıklı ya. İşte ses kaydı çıktı ya. İşte bir görüntü görüldü ya. Şu oldu, bu oldu. Hemen inanıyoruz. Onların zaten işi bu. Onlar bunu malzeme edecekler, bize saldıracaklar. Onların derdi bizi imanımızdan koparmak. Hadis inkarcıları, ilahiyat profesörlerinin sizce paraya mı ihtiyacı var? O para için mi çalışıyorlar, bunu yapıyorlar? Asla.
Tek dertleri imanımızı çalmak. Tek dertleri bu. Bak hep Allah Resulü ile geliyorlar. Geçen mesela bir haber çıktı yine Allah Resulü ile ilgili. Adamın derdi biziz ha. O Peygamber Efendimiz'e nasıl bir zarar verebilir? Bizi ondan uzaklaştırmak. Aramızdaki rabıtayı koparmak. Ama işte Allah da diyor ki şu imtihan sahasında sizi bunlarla yüz göz edeceğim ki fırtınalı havada bakayım kimler sağlam duruyor. Allah emretti. Diyor ki zandan sakının. Bir olayın başka bir ayette size bir haber getirildiğinde doğruluğunu, fasık biri haber getirdiğinde doğruluğunu araştırmadan hüküm vermeyin. Hareket etmeyin. Yine nereye geliyoruz? İşte o mumla o karanlık yere girmek. Başımızda mürşid-i kamilimiz olsa, etrafımızı salih kimseler kuşatsa biz böyle bir şeye düşmeyiz ki. Tam aklımızdan geçireceğimiz zaman hemen bir hadis ayet, hemen bir hareket, hemen bir duruş, hemen tövbe ya Rabbi. Bak bunu yaşamıyor muyuz? Size soruyorum. Yaşıyoruz değil mi? Ya bu oluyor. Hemen bakıyorsun ki aman Allah'ım, sanki oradan bir vahiy indiriliyor. Çünkü onlar vahiy ile hareket ediyorlar. Kendi mantıklarıyla değil ki. Mantıkla olsa bizim hiçbirimizin birbirimizin yanında olmaması lazım. Mantıkla olsa bir mezhep burada elini birleştiriyor. Öbürü göbekte birleştiriyor. Öbürü ellerini salıyor. Mezhep imamları böyle içtihat açmış. Allah Resulü'nü böyle gördükleri için. Şimdi mantık devreye girse Allah Resulü'nden şüphe etmen lazım bunlar için. Demek ki bazı yerlerde vahiy devreye girecek. Her yerde o girecek ama bazı yerlerde mantık devre dışı kalmalı. İşte dostlarım, Hazreti Mevlana çok güzel bir benzetme yapıyor bununla ilgili. Diyor ki bizler denizin hareket ettirdiği gemiler gibiyiz. Biz insanlar. Bizler gemiler gibiyiz. Bizi o tarafa bir hareket ettirir, bir bu tarafa ettirir. İşte diyor şu ceset gemisini de hareket ettiren, ona muharrik olan elbette ki ruhtur. Burayı da anladık ama işte Allah diyor ki şu ruhunu da onu hareket ettiren irade-i ilahiyeye bırak. Yoksa o denizlerde boğulursun. Biz ceset gemisi olduğumuz için içinde bulunduğumuz, bizi hareket ettiren denizin varlığından habersiz olmuşuz artık. Birçok insanları bugün çevremizde görürüz. Allah'tan bizim ortamımız öyle değil. Biz çok az işitiyoruz ama yine de tanık oluyoruz buna. Bakıyorsun ki diyor işte yok o işte şu para gider, bu işte bu gider. Ben bunda bunu yapsam şu olur. Hiç demiyorlar ki Allah ve Resulü bu durumdan nasıl memnun olur mu, olmaz mı? Benim ahiretim için bir faydası olur mu, olmaz mı? Artık böyle konuşmalar, düşünceler kalmamış. Çünkü o ceset gemisi artık o denizin o kadar içinde, lütfun, nimetin içinde ki zaten herkesin suyun içinde olduğunu zannediyor. Şimdi kapıdan dışarıya çıksak hava çok sisli değil mi? Çok sisli bir hava var. Biz de desek ki bütün dünya böyle sisli. Olaya böyle baksak hem yanılmış oluruz hem de yanıltmış oluruz. Bu nedenle suretten manaya geçmenin tek yolu işte o kandil olan, elimizden tutan, kendi dertlerini bırakıp sadece bizim dertlerimizle ilgilenen mürşid-i kamillere koşmaktır. Nerede bir mürşid-i kamil varsa git yapış. Dün önceki gün aşağıda yapılan sohbette, Peygamberler Tarihi dersinden sonraki sohbette üstadımız dedi ki, soru soran bir kardeşimiz vardı. Dedi ki Kur'an'a, sünnete uyan, ahlakı güzel olan, doğruya seni kanalize eden, yanlıştan çeken bir üstad gördün mü yapış bırakma. Kim olursa olsun. Yaşı küçük olsun, büyük olsun, sakallı olsun, sakalsız olsun. Hiç fark etmez. Git ona tutun, yapış bırakma. Bu soruyu, yani üstadın bu tepkisini doğuran etki neydi? Çocuğun diğer insanlardan görmüş olduğu yanlış, kötü haller. Onu daha da kötüye götürmesi. Yani hakikaten öyle bir olmuş ki sosyal medyadan yazıyorsun mesela Fatiha suresi tefsiri. Bir bakıyorsun 100 tane çıkmış. Vallahi billahi en üstte çıkanlar bugün Kur'an ayet yok diyen, kader yok diyen, Hazreti Muhammed Mustafa için geldi gitti diyen, hiç saygı göstermeyen kişiler. Sizce burada bir oyun yok mu? Tıklanmaya bakıyorsun. Ondan daha çok tıklanan ehli sünnet alimler en altta. Bunlar bile bir oyun. Bak YouTube'da bunun farkında. Google'da bunun farkında. Gidin yazın. İlk onlar çıkıyor. En böyle itikadi bozacak, etkileyecek meselelerde hemen o çıkıyor. Bu yüzden Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede diyor ki: وَلَا تَخْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Sadakallahu azim. Ayetin güzelliğine bakın ya. Bu ayetin uyarıcılığına bakın. Hayat kurtarır bu ayet. Allah diyor ki bilmediğin bir bilginin hakkında konuşma, peşine düşme, arkasından gitme diyor. Bunu söyleyen Allah. Ondan sonra diyor ki göz, kulak, bir de diyor gönül bundan sorumludur. Ayetleri ayetler de tefsir eder. Başka bir ayette Allah Celle Celaluhu diyor ki onlar Kur'an okuduğunda yaygara çıkarırlardı. Duyulmaması için. Yine Allah diyor niçin bunu yapıyorlardı diyor Allah. Çünkü diyor onların zannı onları buraya sürükledi. Onlar Allah'ın böyle rahmet pınarı, bu kadar, yani Allah'ı nasıl tarif edelim? Günah işle yine merhamet ediyor. Gavur ol yine rızkını veriyor. Ona hakaret et senin canını o anda almıyor. Yine mühlet veriyor. Böyle bir Allah'ın olduğunu zannetmediler. Onlar din gününe inanmadılar. Oysa ki her gün camilerden, mescitlerden, Kabe'nin avlusundan, Hazreti Muhammed Mustafa'nın sesinden Maliki Yevmiddin ayeti böyle her tarafı sarıyordu. Acaba ne demek istiyor orada? Her gün 5 vakit namaz, her rekatı içine koysan defalarca din gününün sahibi odur. Din gününün sahibi odur. Din gününün sahibi odur. Allah bunu sana niye söyletiyor? Bak o güne diyor geleceksin. Yani ceza gününün sahibi. Onlar böyle bir günün olduğunu zannetmediler. Onlar cennet cehenneme bugünkü ağızlarıyla söylüyorum. Bugün de metafor diyorlar ona. Yani Allah böyle bir benzetme yapmış ama aslında öyle bir yer yok. Reenkarnasyona inananlar bu sefer bu safsatayı çıkarmış. Bunlar hep tuzak ha, bak süslü cümleler. Bak metafor. Benzetme demiyorlar ha. Diyor bu bir metafor. Evet Allah var, metafor. Sonra şeyi diyorlar. Yani bunun için mi ibadet ediyorsunuz? Diyorlar. Bir sürü şey söylüyor. Vallahi söylesek şimdi hepimizin kafası karışır. Zaten onlar gibi söylemeyi de bilmiyoruz. Cennet cehennem onlar yaygara çıkarırken yok dediler. Çünkü yoksa o kadar cesur hareket edemezdiler. Şimdi göz, kulak, burun artık neyse ona geleceğiz. Ayet-i kerime zaten orayı söylüyor. Burayı söylemek için önünü söyledik. Allah diyor ki onlar o gün ceza gününe geldiklerinde onlar bir ara zannedecek ki Allah Bu yaptıklarından haberdar değil. Çünkü derileri konuşacak. Derileri bütün yaptıklarını haber verecek. Gözleri baktığı bütün haramı ortaya dökecek. O ağızlarıyla yaygara çıkardıkları dilleri diyecek ki evet siz o gün böyle bir şey yaptınız. Bu kadar aşağı bir şey yaptınız diyecekler ve onlar diyecekler ki aman Allah'ım, Allah hiçbir şey demiyor. Bunlar durmuyor bu defa. Bu şahitler nereden çıktı? Onlar şahitlik edecekler. Susturmaya çalışacaklar. Onlar da diyecek ki biz konuşmuyoruz ki. Allah bizi konuşturuyor. Böyle bir sürprizle karşılaşacaklar. O yüzden Allah Celle Celaluhu zan hakkında çok ağır konuşuyor. Yani bu minimize edersek bir kardeşimize olan zannımız, biraz daha yukarı çıkarsak bir yöneticimize olur, üstadımıza olur. Ondan sonra bu gündemdeki haberlerle ilgili olur. Ya biri Müslümanlar hakkında konuştuğunda Allah aşkına şunu demeyelim ya. Evet valla sen de haklısın sanki. Ne münasebet? Allah muhafaza. Yani sen evinde hırsızlık yapan kardeşini savunurken neredeyse hırsızlık yapmayacak diyeceksin. Oğlun evladın cinayet işlese onu bütün en iyi avukatlarla korumaya kalkıyorsun. Annene bir şey olsa en iyi doktorları getiriyorsun. Bütün servetini harcayacaksın kendi sağlığına bir şey olsa. Ama konu Müslümanlar olunca, Hazreti Meryem olunca, Hazreti Adem olunca, kitaba, Allah Resulüne laf söylenildiği zaman bak zandır ha, acaba ya doğru mu? İmtihan sahasındayız. Acabalar zaten gelecek. Acabalarla gelecekler. Ama biz onlardan ayrılmazsak bizim bütün yükümüzü onlar taşıyor, unutmayın. Gemide elini böyle arkasına yaslamış bir yolcu gibi görün kendinizi. Dümende onlar var. Uçağın pilotu onlardır. Onlar o yolda en güzel şekilde ulaştırırlar. Hazreti Mevlana onlar için diyor ki denizin usta yüzücüleri. Usta yüzücüler ne yapar? Üste sadece kulaç atmazlar. Onlar en derine dalarlar. İnciye, mercana, yakuta, zümrüte, bütün denizin esrarına vakıf olurlar. Nerede hangi tehlike çıkacak en iyi onlar bilirler. Seni de boş bir zanna da sürüklemezler. Seni oraya itmezler. Yani Mesnevi Şerif'i okuduğumuzda diyoruz vallahi biz dünyaya tatil yapmaya gelmişiz. Allah Resulü diyor ki la rahate fid dünya. Dünyada rahatlık yoktur. Ama onlara tabi olursanız çok rahattır diyor. Böyle sanki tatile gelmişiz. Yani onlar Molla Cami Hazretleri diyor ki ayıp olmasa, yani ayıp olmasa dışarıya çıkmayacaklar. Onlar size ayıp olmasın diye aranıza girip sizin işlerinizi görüyorlar. Siz de zannediyorsunuz ki aman üstad böyle dedi, aman şöyle, aman lüks arabaya bindi, aman kebap yedi. Ya Allah'ın ona verdiği nimeti görsek var ya, en lüks arabalar onların yanında böcek gibi kalır. Vallahi billahi böyledir. Bakın küçük düşünmek. Ya bugün hiç böyle takva birini gördünüz mü bu lafları eden? Biz görmedik. Böyle din düşmanı, nereden yakalayacağını bilmeyen, artık zavallı bir hale giren, yok efendim işte bindiği araba, yediği yemek, oturduğu koltuk. Vallahi Allah onları bizim için çalıştırıyor. Onların affına sığınırım. Onlar sadece sanki bizim yükümüzü taşımaya gelmişler. Onların bir derdiyle uğraştığınızı hiç gördünüz mü? Onların insanlara bir Mesele hakkında musallat olduğunu. Ama bizim derdimiz, sıkıntılarımız bitmiyor. Gece ararsın, gündüz ararsın, hastalığında ararsın, cinayet işlense ararsın, kavgada ararsın, para lazım olsa ararsın. Bak bu kadar nimeti Allah'ın kimin eliyle verdiğine iyi bakın. Allah Celle Celaluhu o ele hürmet etmezsen vallahi hesabını çok ağır sorar. Bu konu hayatta bitmez. Hep böyle bir virgülden sonra cümlenin devamı geliyor. Biz de hiç uzatmayalım, böyle ayaklarınız da ağırmasın inşallah. Rabbim inşallah böyle zandan sakınan ve o kandillere ulaşıp onların kıymetini bilenlerden eylesin. Gecemiz gecemiz mübarek olsun. Kalın sağlıcakla inşallah.